Kalın bağırsak divertikülleri genelde genetik bir zeminde oluşmaktadır. Uzun süren kabızlıklar, ıkınmalar bağırsaklarda baloncuk oluşmasına sebep olabiliyor. Çoğu vakada semptom yani belirti vermeyebilir. Ancak bazı vakalarda karında gaz, şişkinlik, ağrı olabilir. Baloncukların yeri ve sayısı da önemlidir. Çok fazla baloncuk varsa yani divertikül varsa semptomlar biraz daha fazla olabilir. Az sayıdaki semptomlarda bazen hiçbir belirti olmayabilir. Tabii belirti veren vakalarda karında ağrı, şişkinlik, gaz, dışkılama düzensizliği ve bazen de kanama olabilir. Kanama gerçekten ürkütücü bir belirtidir. Herkeste olmayabiliyor. Özellikle kişi ıkınıyorsa, ağrı kesici ilaç içiyorsa, kalın bağırsak divertiküllerin içindeki basınç artışına bağlı olarak zayıf bir yerde kanama olabilir. Bağırsak divertikülleri saptanan kişilerde belirtilerin ileriye gitmemesi için, ağırlaşmaması için bir takım önerilerimiz var. Bunlardan bir tanesi kabız kalmaması lazım. Lifli, sulu gıdayla beslenmesi lazım. Rastgele ağrı kesiciler kullanmaması lazım. Ikınma varsa bunun giderilmesi lazım. Bir de bazen küçük partiküllerin yutulmamasına fayda var. Örneğin üzüm çekirdeği, ceviz parçacıkları gibi. Bunlar divertikülün içinde kalabilir ve sorun yaratabilir. Bazen de üşütmelerde, karın bölgesini üşütme durumlarında divertiküllerde divertikülit yani iltihap meydana gelebilir. Eğer kişide divertikülit dediğimiz kolon divertiküllerinde iltihaplanma varsa karında ağrı olabilir. Genelde karnın sol tarafında ağrı olur. Böyle bir durumda tomografi veya ultrasonla tanı konabilir. Divertikülit var ise eğer kolonoskopi yapılması sakıncalıdır. Çünkü kolonoskopi esnasında divertiküllerde delinme yani perforasyon riski olabilir. Eğer divertikülit de varsa uygun bir antibiyotik tedavisiyle bu divertikülit atağı geçirilir. Divertikülitler yılda 3-4 defadan fazla oluyor ise o zaman ameliyat gerekebilir. Yılda 1-2 kere divertikülit atağı olan kişilerde ameliyat önermiyoruz. Çünkü bir organ eksikliği oluşabilir. Kalın bağırsaklar alınacak bir kısmı veya tümü. Bu da ileride bir takım semptomlara yol açabilir. Eğer karında ağrı varsa, özellikle sol tarafta ağrı varsa, dışkıda kan veya kanama parçacıkları görülüyorsa mutlaka bir gastroenterolojiye gitmek lazım. Gerekirse ultrason veya tomografi çekilmeli. Divertikülit yok ise eğer kolonoskopi yapıp bir kalın bağırsakta divertiküler hastalık var mı yok mu bakılması lazım. Eğer hastalık varsa da hekimle diyaloğa girip bir takım tavsiyeleri almamız gerekiyor. Özellikle kabız kalmamak, ıkınmamak, soğukta kalmamak, katı yememek, daha ziyade sıvı, sulu ve lifli gıdaları tüketmek lazım. Bunun bir kansere gitme riski yok, ölüm riski de yok ama devamlı kontrol altında olmakta yarar var. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.